Bugün ne oynayacağız? Kafa topu.
Beni görüyorlar mı? O zaman duyuyorlar mı? Beni duyuyorlar mı?
Gerçekten. Şimdi kafa topu. Acaba niye adı kafa topu? Kafayla oynandığı için.
Arkadaşlar
Beni duyuyorlar mı?
Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer Kan'la birlikte.
Bugün paket aç. on beş tane. Çin adam. Evet arkadaşlar. Bu kafayı, bu kafa karakterini aldım. Galiba. Bak buradan paket açacağım.
Konuşsana.
Şimdi bu paketten ayakkabı.
Videoyu görüyorlar mı?
Bu ayakkabı.
Videoyu görüyorlar mı?
Ama eklemezsem olmuyor.
Şunu görüyorlar değil mi? Şimdi oyunu başlasana. Bak videoyu sonra abone olmayı unutmayın. Like atmayı.
Evet. Şimdi oynamaya başladım.
Oynaya bastık gidiyoruz. Maça bastık gidiyoruz. Ve
Ben Türk'üm. Karşımda da Türk var.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Aha oyun.
sen hangisini oynatıyorsun?
Şu. Vuran.
Gibi hareketler yapmaya başladı.
Oo! Onun kalesine attım.
Gol! Arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer Kan gol attı. İki gol. İki sıfır.
Bak. O atacağını biliyorum. Ben öyleyim.
Üç sıfır.
Bak atamadı.
Gelmezse
Oo!
Ya. Kaçırdı kızcık.
Oo!
şansını
Hayır!
Üç bir.
Üç bir. Ben üçüm.
Allah. Üç iki.
Çekişme had safhada.
Oo!
Ya.
Direkten döndü.
Üç iki.
Yoksa sarı kart mı görecek? Hakem kale önünde durana sarı kart gösterdi.
Ve dört iki. Yarı yarıya.
İyi vurursa gol olur. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçı yarıladık.
Whee!
Dört üç.
Şapka çıkar.
Neyse ben öndeyim.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Beş üç.
Ben attım. Beş benim. Şu anda beş. Bu.
Maçta son düzlüğe girildi. Şansını üst taraftan deniyor.
Oo.
İşte gol.
Altı dört.
Sürekli doksan.
Abone olup abone olup like atmayı unutmayın.
Yedi dört.
İki oyuncu da bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Şans, hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Kızgıtma.
Ve son on saniyeye girdik. Akıl dolu bir vuruş.
Ömer Kaan önde arkadaşlar. Ömer Kaan önde. Gol! Ömer Kaan.
Kendi kalesine attı.
Gol!
Son saniyeler. Top kalenin oldukça uzağına gitti. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Maç bitti.
Goller arka arkaya geldi.
Bakalım. Oo, onuncu. Birinciye çok yaklaştı.
Çok yakınlaştı birinci arkadaşlar.
Bekle.
Abone olup
Bu kim? Yüksel.
abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şu an çok ileride.
Like çok like atarsanız çok çok seviniriz.
Arkadaşlar bu asla bir reklam değildir. Bu asla bir reklam değildir.
Abone olun. Hala mı?
Aa! Kupa! Ödüller. Tekrar oynayacağım.
Arkadaşlar like atıp abone olup unutmayın.
Oo! Bu bebek işi.
Spikerimiz Ercan Taner. Güzel bir maç
Bu sefer istediğim.
Bakalım ilk